Risale-i Nur'un mesleği değildir kardeşim. Üstadın usul ve esaslarına aykırıdır. Külliyatta bunların mehazları vardır. Üstadın hatıratlarının kaynakları vardır. Anlattım. Anlattım. Ondan sonra e, İhvan-ı Müslim'inle Nur talebelerinin farkını anlatan mektup Üstadın kaleminden, tashihinden geçmiştir. Orada anlatıyor bunları apaçık. Eğer sen dediğin gibi o dernekli, vakıf bilmem ne ile meşgul olacaksan o mektubu nasıl okuyacaksın? Nur talebesi olarak nasıl okuyabileceksin o mektubu? O mektup senin suratına suratına vuruyor yaptığın işi. Acayip bir gaflet var. Acayip bir yıpranma, çürüme var. Onun için yani Üstad Zübeyir abi derdi, kardeşim Cenab-ı Hak nur talebelerini acımasızca on senede bir imtihan eder. Ta ki halis olanlarla olmayanlar ayrılsın. Bir sebeple şahs-ı manevinin dışına atıveriyor. Bak kardeşim, bu dava maddi bir dava değildir. Bu dava manevi bir davadır. Üstad talebeliğine sadakat şartıyla kabul ediyor. Bu davanın reisi, imamı üstattır. Mimarı üstattır. Bu hakkı vardır. Sadakat şartıyla kabul ediyorum diyor üstad. Eğer yoksa o şahs manevisine dahil etmiyor.